Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni gelen etkinliği yapacağız. Ben zaten yarısını yapmışım. Hadi hemen başlayalım. İnternet çekmeyebilir bu arada. O da söyleyeyim, şarj zaten 8 yeter. Başlıyor. İnşallah internet çeker. İnşallah bizim takımdakiler doğru düzgün oynar. Şöyle. Al şu ikisini. İnşallah internet doğru düzgün çeker. Bu sefer basmayacağım şeyi doldurmaya. Burada bekle. Ya da basayım. Atlasam mı? Ben bu arada üstlerine atlarsam ölebilirim. O yüzden atlamıyorum. Aha, ölmeyiz inşallah. Ya nasıl ya? Tüh. Mo da ölür ki ya. Mo öleceksin, öleceksin. Ölmeyin ya. Heh. Son anda kazandık, az kala ölüyorduk. Be, ya gizemli oldu. Bu ne ya? Süper ender oldu. Ve bunun da ender oldu. Belliydi. Evet. Şimdi 4'e geldik. Bu sefer Edgar'ı seçmeyeceğim. Uzaktan vurabilen bir karakter seçeceğim. Neyi seçsem? Uzaktan vurabilen bir karakter. Squeak. Bu tamam. Dur, bunu seçmeyeceğim bu. Bunu. Tamam. Artık yapabiliriz.
Hadi bakayım. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Hadi. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir deneyeyim. Acaba ne işe yarıyor? Herkes de ben öldürüyorum ya. Bak ben de öleceğim ya şimdi. Tam güzel gidiyoruz. Oy, ikisini de öldürdüm he. Vallahi şu anda ben olursam çok kötü olur. Ya yine ben öldürdüm. Herkesi bir de ben öldürüyorum. Birini daha öldürürsek kazanıyoruz ve kazandık. Yıldız oyuncu ben olmazsam adam değilimdir. Evet, yıldız oyuncu. Ve star hediyesine. Ha, iki tane mi? Efsanevi. Efsanevi. Ya güzel mi oldu ya? Ay 200 kredi çok iyi ya. Ya hadi bakayım. 10. aşamaya kadar gelmeye çalışacağım. Hadi bakayım. Squeak'le gittik. O değil de bu aksesuar çok iyiymiş. Ya sen de bir çekil ya. Ya. Çekil. Kardeşim biz de bir türlü öldüremiyoruz ya. Hadi düzgün oynayın ya. Ve tamam. Güzel. Tamam. Güzel. Şöyle bir tane daha aksesuar. Güzel. İlerliyor şu anda.
Tamam, 15. Şöyle saldır. Oy. Yine yıldız oyuncuyum büyük ihtimalle. Ve yine. Hep yıldız oyuncu oluyor. Al. Ender. Hadi bakayım. Ona. Ha, bir şey var burada. Alayım. Destansı. Hiçbir şey yok. Hadi bakayım, 100 oldu ve açıldı. Güzel. Bizim takım tam iyi gözüküyor. İnşallah iyi de oynarlar gözüktükleri gibi. Tam güzel gidiyor şu anlık. Tam öldürdüm. Sanırım ben öldürdüm. Yani Crow mu öldürdü o mu? Hadi Crow öldür onu da. Hadi hayır, ultiyi atma. Ötü ya. Da neyse, o da ölecek. Öldük. Neyse. Öndeyiz şu anlık. Güzel ilerliyoruz. İnşallah böyle de kazanırız. Ben şöyle yavaşlatmaya atayım. Güzel. Tamam. Burayı da Squeak'le iyi oynuyormuşum sanırım. Maşallah. Evet. Hadi sen de şöyle. Ama biraz yavaş. Lütfen ölme Crow. İnşallah son anda kaybetmeyiz yani. Güzel.
Oh, az kala kaybedecektik. Tamam. Ve kazandık. Sadece bir kişi öldürmüşüm. Ah, Süper Ender. 4 hasar hediyesi açıyoruz. Hadi bismillah. Dur bir saniye. Ronaldo. Çıksın. Olmuyor, işe yaramıyor. 3. Neyse arkadaşlar, zaten 10 dakika dolmuş. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.